Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç geçtiğimiz günlerde Yeşilyurt Mahallesi'nde bulunan tarlada meydana gelen yangında hasat edilmek üzere olan mahsulleri yanan çiftçilere geçmiş olsun ziyaretinde bulundu. Yangın anında alana giderek söndürme çalışmalarını yerinde inceleyip tarla sahiplerine destek olan Başkan Kılınç, olayın sonunda da mağdur çiftçileri yalnız bırakmadı. Mahsulleri yanan tarla sahipleri Hacı Dişkaya, Ferhat Kaya, Ahmet Özilik, Hasan Dişkaya ve Cuma Kaya'yı ayrı ayrı ziyaret eden Belediye Başkanı Kılınç, ziyaretlerde yaptığı konuşmada, tarla yangını sonucu emeklerinin karşılığını alamayan çiftçi kardeşlerimize ziyaret ederek geçmiş olsun dileğinde bulunduk. Hasada sayılı günler kala meydana gelen bu üzücü olay için tüm ekiplerimize seferber etmiştik. Büyük bir maddi zarara sebep olan ve bu yangından yola çıkarak tüm vatandaşlarımızdan hasada hazır bölgelerde çevreye yanıcı ve yakıcı madde atmaması uyarısında bulunmak istiyorum. Rabbim hiçbir çiftçimizin, vatandaşımızın emeğini boşa çıkarmasın. Adıyaman Belediyesi olarak biz yangında mağdur olan çiftçilerimizin yanındayız diye konuştu. Mağdur çiftçiler ise ziyaretlerinden dolayı Belediye Başkanı Kılınç'a teşekkür etti.